Herkese günün üçüncü ve son videosundan merhaba. Tekrar hoş geldiniz. Bu videomuzda 3 tane hisse var. POLHO, RTALB, SMART, TEZOL ve VBTYZ. Ama her zaman gibi sadece şuna bakmayacağız. Bu hisse iyi mi? Grafik güzel mi? Bunlarla işimiz yok. Çünkü piyasada acı bir gerçek var. Doğru hisse yanlış zamanda alındığında aylarca bekleyiştir. <clears throat> Pardon. Aynı hisse doğru zamanda alındığında fırsattır. İşte bu yüzden bugün odağımız fiyat değil zaman. Yani Apex zamansallık. Bu videoda şunları sorgulayacağız. Hareket için gerçekten bir hazır mı yoksa erken bir beklenti mi? Görülen yapı zamansal olarak destekleniyor mu? Hareket başlangıç mı yoksa son dalga mı? Sürecin neresinde hisse, birikim mi çözülme mi? Zaman penceresi açıldı mı yoksa hala kapalı mı? Çünkü arkadaşlar grafik tek başına yetmez. İndikatörlerin hepsi tek başına yetmez. Formasyon da yetmez. Eğer zamanlama yanlışsa en iyi senaryo bile yatırımcıyı yorar. Bu yüzden bugün <clears throat> hisselere Apex zamansallık filtresiyle bakacağız. Erken mi, tam zamanı mı, yoksa geç mi? Hazırsanız başlayalım. Başlamadan önce her videomda söylediğim gibi ben bir yatırım tavsiyesi olarak alalım, satalım olarak bir hisse analiz etmiyorum arkadaşlar. Fark ediyorsunuz her gün ortalama 10 tane 15 tane hissede kendi teknik çalışmalarımı yapıyorum. Zamansallık olarak destek ve direnç noktalarımı, teyit noktalarımı bakıyorum ve bu paylaşımlarımı sizlerle paylaşıyorum. Benim burada önemli olan herkesin kendi analizlerini yapıp kendi risk oranlarını belirleyip kendi işlem stratejilerini ve ilerleyebilmesi. Ahmet söyledi, Mehmet söyledi diye hiçbir hisse alınmaz veya satılmaz. O Ahmet'in, Mehmet'in söylediği hisselerin de, güzellen hisselerin de sonu ne oluyor? Bunu zaten piyasada görüyoruz. Önemli olan şu, gece yastığa başınızı koyduğunuzda neden, niçin, neyi aldığınızı bilerek risklerinizi sınırlandırarak bu işi yapmanız. Evet, ben Apex Zamansallık'ta zamansallık teknik analiz yönteminin eğitimini de veriyorum. Apex Zamansallık benim kendi indikatörüm. Bunun eğitimini de veriyorum. Kısıtlı kontenjanla oluyor bu iş. Bu ayda işte 27, 28, 29'unda 3 gün eğitimim olacak. Bu 3 gün zarfında fırsat buldukça video paylaşabilirim. Çünkü eğitim dönemleri benim için yoğun geçiyor. Oradaki arkadaşlarımıza da bu işin zamansallık teknik analizi nasıl yapılır tüm detaylarını anlatıp göstermeye çalışıyorum.
Evet, ilk hissemiz Polisan Holding. Hemen hissede şöyle bir geçmişe gidelim. Bakın arkadaşlar, hissede 17 Mart'ta oluşan bir zamansallık sinyali teyit seviyesini aşmıyor ve aşağı iniyor. Hissede tekrar bir 27 Mart'ta zamansallık sinyali teyit seviyesi üstü ve hisse burada 11 liralardan arkadaşlar 23 liralara kadar bir yükseliş gösteriyor. Daha sonra da onu yukarıya çıkartan zamansallık kondisyon desteğinin aşağı kırılmasıyla birlikte hissede bir düşüş başlıyor. Bugün de hissede şurayı büyüteyim net görünmesi açısından. Bugün de hissede 18.01 seviyesinde bir kapanış oldu. Gün içinde hisse 18.01 seviyesinin üstündeki direnç seviyeleri olan 18.16, 18.44 ve 18.71 dirençlerini de arkadaşlar test etti. Bugünkü kapanışın 18.01 kapanışının teyit seviyesi arkadaşlar, şöyle bakacağım, 18.91 seviyesi. Yani ne diyoruz? 18.91 seviyesine kadar olan hareketler volatil hareketler olabilir. 18.91 seviyesinin üstündeki hareketlerde direnç seviyelerimiz 20.77 ve 24.56 seviyesi direnç seviyesi olarak çalışır. Geri çekilmelerde hissenin destek noktaları yine zamansallıktan gelen destek noktaları 17.56 bölgesi, onun altında 16.90 ve 16.86 bölgeleri arkadaşlar hissenin destek noktaları. Bugün oluşan sinyalde low time'larda 1 saat, 4 saat, günlük ve haftalıkta tam uyum. High time'ların ise de 3'te 2 bir uyum gözüküyor. Fakat sinyal bugün düşük bir, zayıf bir sinyal olarak zamansallıkta oluşmuş durumda. Bunun ana sebeplerinden biri de teyit seviyesinin yakın olması ve teyit seviyesine giderken de arada biraz önceden bahsettiğim işte 18, 16, 18, 44, 18, 71 direnç noktalarının olması, 18.94'te teyit seviyesinin olması. Hissede bugün oluşan sinyal biraz zayıf bir sinyal fakat hissede şöyle baktığımızda düşüş hattında baktığımızda haftalıkta, aylıkta, yine haftalıkta takassal, zamansal sinyaller görüyoruz. Bunları dönüp bir hissenin osilatörler bölümünden bir bakalım. Daha açıklayıcı olabilir bizim için. Takassal zamanı ne durumda hissenin ona bakacağız. Bakın günlük, haftalık uyumlu ve takas fazı da hissenin güçlü. Takas fazı hissenin güçlüyse o zaman döneceğiz, ne diyeceğiz? Gözünüz hemen teyit bölgesinin üstüne gidecek Polho'da. Teyit bölgem ne benim?
18.96 bölgesi. 18.96 bölgesi altı ve üstü diye iki türlü analiz yaparım. Destek ve direnç noktalarını sizlere verdim. 18.96 bölgesi üstündeki dirençlerin belli. Teyit üstüne onu çıkaran kondisyon direnci desteğine bakarak o destekle birlikte hissenin yukarıya doğru takibini analiz etmeye çalışırım. İkinci hissemiz RTALB. <clears throat> Bakın yine çok güzel. Hissede 18 Temmuz'da bir takas onayı geliyor. Bu takas onayıyla birlikte, pardon takas onayı diyorum, bir zamansallık onayı geliyor. Teyidi 3.23 seviyesi, 3.23 seviyesinden gelen yükseliş hisseyi 4.78 seviyesine kadar çıkarıyor. Bugün hissede yine bir zamansallık analizi yapmamız için bir oluşum olmuş durumda. Peki bizim bu oluşumu bakın analiz etmemiz gerekiyor. Bu oluşumu analiz etmemiz gerekiyor. Hisse 3.88 seviyesinden bugün bir kapanış yapıyor ve gün içinde 3.92, 3.96 ve 4.01 dirençlerini de test edip geri çekiliyor arkadaşlar. Hissenin bugün için teyit seviyesi 4.08 seviyesi. 4.08 seviyesine kadar, ilave teyit seviyesine kadar önünde 3.92, 3.96, 4.01 dirençleri mevcut. Geri çekilmelerde hissenin en güçlü destek alanı 3.77 ile arkadaşlar, şurası tam kaç? 3.69 arası güçlü destek alanı, onun da altında 3.62 seviyesi mevcut. Teyit seviyemiz olan 4.07 seviyesinin üstündeki kapanışlarda 4.26 ve 4.80 dirençleri mevcut. Hissenin bugün oluşan sinyali orta güçte zayıf bir sinyal, orta güçte bir sinyal ve bugün oluşmuş durumda. Low time'larda 1 saat, 4 saat, 1 gün, 1 hafta onaylı. High time'ları da 3'te 2 trend uyumlu olarak hissenin gözüküyor. Hissede burada bir günlük takas sinyali, buralarda da haftalık ve aylık takas sinyalleri görüyorum. Bunu hemen yine dönüyorum. Ne yapıyorum arkadaşlar? Osilatörler tarafına dönüyorum. Osilatörler tarafında takasın zamansallığına bakacağım. Şimdi günlük onay, haftalık onay, aylıkta onay yok. Fakat takas fazı da hissenin güçlü olarak gözüküyor arkadaşlar. Bu yapıda tekrar hisseye dönecek olursak şurayı genişleteyim.
Bizim için önemli olan teyit seviyesi. Teyit seviyesi ne? 4.08, 4.08 üstündeki kapanışlar bir trend oluşturma ihtimaline karşı alttan gelen kondisyon desteğiyle bakılabilir. Geri çekilmelerde ise destek seviyelerimizi sizlerle paylaştım. Yukarıdaki direnç seviyelerimizi de sizlerle paylaştım. Bir sonraki hissemiz Smart. Bakın oluşan sinyalleri görüyor musunuz? Teyit seviyesinin üstüne çıkmıyor, düşüyor. Teyit seviyesinin üstüne çıkmıyor, düşüyor. Dolayısıyla teyit seviyesinin üstüne çıkmayan her oluşum düşüşe mahkumdur arkadaşlar. Teyit seviyesi üstünde kapanış yapmayan her oluşum düşüşe mahkumdur. Peki bugünkü analizimizi şöyle yapabiliriz. Hissede bugün 24.08 seviyesinde Smart'ta bir kapanış oldu. 24.08'deki kapanışın geri çekilmelerde destek seviyeleri 23.91, 23.39, 22.71 seviyesi. Bunlar zamansallık kondisyon destek seviyeleri. Hissenin teyit seviyesi 25.33 seviyesi arkadaşlar. 24.08 seviyesindeki kapanışın teyit seviyesi 25.33 seviyesi. Teyit seviyesine giderken de arada zamansallıkta 24.50 direncimiz de mevcut. Teyit seviyesi olan 25.33'ün üstündeki hareketlerde hissede oluşacak direnç seviyeleri 26.72, 27.10, 27.55 ve 27.64 seviyeleri arkadaşlar. Onun üstünde de 28.70 direnci mevcut arkadaşlar. Geri çekilmelerde destek seviyelerinde sizlere söyledim. Hissede bugün oluşan sinyal low time'larında 1 saat, 4 saat günlükte onaylıyken haftalıkta onaylı bir uyumlu sinyal değil ama bunun yanında da high time'larında da 3'te 2 onaylı bir sinyal fakat zayıf bir sinyal üretmiş durumda. Bu zayıf ürettiği sinyali de bizim teyit seviyesine kadar takip etmemiz faydalı olacaktır. Teyit seviyesi üstünde kapanışlar bizim için değerli. Teyit bölgesinin altındaki kapanışlar bizim için her zaman için volatil alan arkadaşlar. Bunu her videoda tekrarlıyorum. Takassal olarak baktığımızda günlük ve haftalık takas onayları görüyorum. Peki bu onayları bir de osilatörler ekranından bakalım. Takas durumu neymiş hissenin, hangi fazla takası?
Bakın günlük, günlük, haftalık, aylıkta herhangi bir onay yok ve takas bazımız şu an için zayıf olarak gözüküyor arkadaşlar. Takas bazımız zayıf olarak gözüktüğü için de teyit bölgesi üstündeki hareketleri ise daha dikkatli olarak takip edilmesi gerekiyor. Eğer teyit bölgesi üstüne geçtiği noktada tabii ki takassal yapısına da dikkat etmekte fayda olacak hissenin arkadaşlar. Bundan sonra bakacağımız hisse, pardon, Smart'ı alayım buraya. Bir yanlışlık olmasın. Evet. Günlük, günlük, haftalık teyit seviyesi üstündeki kapanışlar değerli olacak Smart için. Bir yanlışlık yapmış olabilir miyim diye düşünüyorum. Seviyeleri tekrar vereceğim video içinde, olduysa kusura bakmayın arkadaşlar. Smart hissesi için bugün oluşan sinyal zayıf bir sinyal. Hissede bugünkü kapanış 24.08 seviyesi, teyit seviyesine giderken 24.50 direnç seviyesi mevcut. Onun üstündeki teyit seviyesi olan 25.33 seviyesi. Hissenin Smart özelinde söylüyorum. 26.68 ile 27.89 arası kuvvetli bir direnç bölgesi teyit seviyesinin üstünde. Onun üstündeki direnç bölgesi hissede 28.60 seviyesi, daha üstünde arkadaşlar 31.78 ve 33.06 seviyesi. Geri çekilmelerinde hissenin 23.91, 23.39, 22.71 seviyeleri destek seviyesi, 21.60 seviyesi ise kondisyonlarından doğan tekrar bir destek seviyesi olarak ortaya çıkıyor. Zayıf bir sinyal oluşturmuş durumda ise low time'ları haftalık hariç onaylı, high time'larında da 3'te 2 onaylı olarak gözüküyor. Tekrar üstünden geçiyorum hissenin. Bir hata yaptım sanırım. Videoyu tekrar baştan almamak için üstünden geçiyorum. Burada hisseyle ilgili takassal yapıyı alacak olursak hissede günlükte ve haftalıkta bir onay görüyoruz. Bu onayla birlikte aylıkta bir onay yok ve hissenin takas bazı şu an için zayıf olarak gözüküyor arkadaşlar. Eğer bir hata olduysa tekrar kusura bakmayın, orada bir karışıklık oldu galiba. Şimdi arkadaşlar bundan sonra bakacağımız hisse TEZOL hissesi.
Bakın hisse 7 Temmuz 2025'ten beri çok ciddi bir düşüş içinde. Zamansallıkta oluşan bir sinyal var. Hisse bugün 12.69 seviyesinden kapanış yaptı. Gün içinde de 12.74 direncini, zamansallık direncini test etmiş durumda. Bunun üstünde de 13 zamansallık direnci mevcut. Hissenin teyit seviyesi arkadaşlar 13.32. 13.32 seviyesinin üstündeki ilk direnç seviyemiz 13.91. Ondan sonraki bölgemiz de 15.51, 15.31 kuvvetli direnç bölgemiz. Daha üst şeylere çıktığımızda 16.61, 17.24, 17.57, 17.93, 18.20, 19.10, 19.57 seviyeleri hissenin dirençleri olarak gözüküyor arkadaşlar. Olası geri çekilmelerde hissenin destek seviyeleri arkadaşlar 12.30 ve 12.02, onun altında da 11.58 seviyesi arkadaşlar. Bunlar kondisyonlarının destek seviyeleri hissenin. Bugün oluşan sinyali TEZOL hissesinin güçlü bir sinyal. Low time'larında haftalık hariç onaylı, high time'ları 3'te 2 onaylı ve bugün güçlü bir sinyal oluşturmuş durumda. Burada bir takassal günlük ve haftalık onay görüyoruz. Haftalık onayın görmemizle birlikte hemen dönelim. Takassal yapıda da bir de Tezol'a bakalım. Takas yapısı bize neyi işaret ediyor zamansallık olarak? Bakın günlük onay, haftalık onay ama takas şu an için zayıf bir yapıda arkadaşlar. Takas yapısı TEZOL hissesinde şu an için zamansallık açısından zayıf bir yapıda olduğunu gösteriyor. Tekrar Tezol'a dönecek olursam hisseyle ilgili ana noktamız bizim burada bulunan 13.33 teyit seviyemiz ve onun üstündeki 13.89 direnç seviyesinin üstündeki hareketlere aşağıdan doğan bir kondisyon destek seviyesini destekleyip desteklemediği olacak. <clears throat> VBT yazılım. Şimdi bu hissede bakın daha önceden çizilmiş çalışmalarım var. Onları bir sileyim. Bakın bir hisse sinyal oluşturduktan sonra bu sinyali zamansallık sinyali olarak diye düşünmeyin arkadaşlar. Bu kullandığınız milyon kadar indikatör var. Onlardan biri olabilir. Evet, bu zamansallık ama ben zamansallığı kullanıyorum. Diğer indikatörler. Bakın ne olursa olsun arkadaşlar.
Sinyal oluştuktan sonra veya zamansallığı analiz edeceğiniz zaman bir teyit seviyesi ortaya çıkar. Teyit seviyesi bakın onay seviyesi değil. Genelde bir yükseliş gelir, geri çekilmek gelir, işte düşeni onaya geldi derler. Ben onayın peşinde değilim. Yükselişin başladığı yer teyit seviyesi arkadaşlar. Ben teyit seviyesini bakın. Teyit seviyesi sinyal 10 Haziran'da geliyor. Teyit seviyesi üstü kapanışlar 14 Temmuz'da geliyor. Neredeyse bir ay arkadaşlar. Buradaki bu volatil alanda sizi beklediğiniz noktada zaten hisse gidiyor gitmiyor diyor. Bu noktada birçok yatırımcı satıyor hisseyi. Maalesef öyle bir yükseliş oradan geliyor. Ve o yükselişi kesinlikle zamansallıkta bir kondisyon destek seviyesi takip ediyor. O destek seviyesinin kırılmasıyla birlikte hissede tekrar düşüş gerçekleşiyor ve ciddi bir düşüş oluyor. Ve 25 Aralık'ta tekrar bir sinyal oluşturuyor. Ama sinyalin yapısı ne? Teyit seviyesine ulaşmıyor. Teyit seviyesine ulaşmayan yapı neyi gösterir bizim için? Düşüşü gösterir. Bakın ne kadar hacimli mum olsa da bizim için önemli değil. Teyit seviyesinin altı volatil alandır. Teyit seviyesinin üstünde de kapanışlar olmadığı sürece hisseyle ilgili düşünce kesinlikle ve kesinlikle volatil alanda olduğu yönündedir. Bugün ise 18.28 seviyesinde kuvvetli bir kapanış yapıyor arkadaşlar. 18.28 direncinde tam kapanışı yapıyor. Bakın görüyor musunuz zamansallık dirençlerini tavan seviyeleriyle kapanış rakamlarıyla nasıl örtüşüyor? Bugün bu kapanışını yaparken ise 17.97, 17.03, 16.85 dirençlerini de yukarıya doğru kırıyor ve bunları da destek pozisyonuna geçiriyor. 17.97, 17.03 ve 16.85. En altta da 16.27 desteği var arkadaşlar. Bugünkü zamansallık yapısında bir teyit arayacak olursam bunun teyidi arkadaşlar, sistem zaten otomatik yeşil kesik çizgi olarak çiziyor. 19.20 seviyesi. Fakat burada dikkat edilmesi gereken bir şey var. 19.20 teyit seviyesinin üstünde 19.44 ve 19.80 seviyeleri mevcut. Bu seviyelerde kuvvetli destek ve direnç olarak da çalışabilecek seviyeler. Yani hissenin teyit seviyesi 19.20 ile 19.80 arası aslında bu hisse için en önemli kuvvetli direnç bölgesinin kırılması anlamına geliyor. Bir üst tarafa gidersek hissede 21.32, onun üstünde 22.16, daha üstte 23.96, daha üstte de 26.58 dirençleri mevcut. Buraya baktığımızda hissede çok hızlı günlüklerde, haftalıkta bir takas onayı görüyoruz. Peki gerçekten takasın zamansallığı ne? Hissede bugün evet low time'ları haftalık hariç onaylı, high time'ları 3'te 2 onaylı, güçlü bir sinyal var. Peki oluşan bu zamansallık sinyallerinin yapısı ne? Hemen ona bakalım. Takassal yapısı ne? Hemen ona da bakalım.
Bakın günlükteki oluşumlar, haftalık, aylıktaki oluşum ama dikkat. Takasın zamansallık fazı şu an için zayıf gözüküyor arkadaşlar. Burada dönüp neye bakacağız VBTYZ için? Bakın açıyorum. Teyit bölgemizin bulunduğu bölge güçlü direnç bölgesi. Burayı kırdığı noktada takas zamansallığı çalışacaktır arkadaşlar. Orada aylık onayları da görmeye başlayabiliriz. Ama bu bölgenin benim analizime göre 19.80 ile şurası tam kaç, orayı ölçeyim. 19-20 arasının geçilmesi gerekiyor teyit bölgesi olarak. Arkadaşlar bugün de videolarımın sonuna geldim. Yarından başlayan 3 günlük bir zamansallık teknik analiz eğitimim var. Katılmak isteyen arkadaşlar için videonun açıklamasına linkini bırakıyorum. Bu eğitim nedeniyle videolarda bu 3 günlük süreçte bir azalma olabilir. O nedenden affınıza sığınıyorum. Herkese teşekkür ediyorum videoyu izlediği için, abone olduğu için. Herkese iyi akşamlar diliyorum.